Ee, gidi. Öyle kolay tabii. Terbiyesiz. Hem yaktın yaktın. Yaktı adama böyle kötü kelimeler.
Balık tezgahları boş değil. Bayram dönüşü daha yeni açtığım için benimki öyle. Balığımız var. Sezon sonu diye bir şey yok balıkta. Balığın sezonu yok. Yaz kış balığımız var. Sezon denilen şey halk arasında aslında e, büyük teknelerin yasağı olduğu için insanlar bunu sezon sonu olarak nitelendiriyor. Ama balık her daim var yani. Yılın on iki ayı balığımız var. Şu andaki tezgahın biraz boş olma sebebi e, bayram dönüşü havaların tekrar e, kış gibi soğuması, teknelerin de şu ara çıkamamasından dolayı birkaç gün böyle rüzgarlı fırtına olduğundan tezgahlar o yüzden tabii ki daha sade şu an. E, Balkanlardan gelen soğuk hava ve e, rüzgar dolayısıyla ülkemiz şu anda serinledi. Tekrar kışa döner gibi ama bu geçici bir durum. Şu an birkaç gün böyle tekneler azaldı, çıkamıyor. Dolayısıyla balığımız da tabii ki az.